Alt tarafı bir kaza. Çok büyüttünüz.
Ama hocam vurdu demiştiniz.
Ya vurdu da isteyerek mi vurdu? İstemeden oldu değil mi çocuğum? Tamam, yaygara yapmayın, bitti.
Sizi bizim tarafımızda sanmıştık hocam. Yanılmışız.
Ama siz onların tarafındaymışsınız.
Gıcık mı oluyorsunuz onlara? Ha? Yüzleri gülmesin istiyorsunuz değil mi? Şu tiplere bak. Ben de istemiyorum. Merak etme tekerlekli çocuk. Aynı taraftayız. Okuldan atılmaktan daha beter cezalar vardır. Okuldan atılsaydı belki de rahat edecekti. Ama onlara şimdi huzur vermeyeceğiz. Tamam. Mavi Ay. Ya ben seçme yapmaktan vazgeçtim. Şimdi dün gördük zaten kimin nasıl okçu olduğunu. Ben çocuklarımı seçtim. Şimdi işe yaramazlar, kaybedenler, beceriksizler dışarı. Yani siz. Ben kasırgayla devam ediyorum hadi.
Ama hocam haksız.
Hadi ama hadi. Hızlı hızlı hadi.
Hocam.
Çünkü aranızda bazı yeteneksizler var. O bozuyor sizi hadi.
Çocuklar nereye?
Otur bakayım.
Cihangir Hoca onlarla çalışacakmış. Bizi yedek takım yaptı.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Siz de çalışacaksınız. Ama başka bir hocayla. Yoksa... Refika Hanım'la konuştum. Ücret vermemek kaydıyla yedek takımın hocasının Salih Hoca olmasını kabul etti.
İşte bu.
Hocam ne oluyor ya?
Hocam bu ses nedir? Burada çalışmaya çalışıyoruz lütfen yani.
Hocam kusura bakmayın. Böldük çalışmanızı. Ama sizi tanıştırmak istediğim biri var. Yedek takımın hocası İskender'in babası Salih Bey.
Demek sen de yanı başıma geldin Salih Efendi. Benim bu zamanda olup bu sıkıntıları çekmemde İskender kadar senin de payın var. İyi yaptın, gel bakalım. Sana da haddini bildireceğim. Rezil kepaze edeceğim seni. Öyle mi? Çok memnun oldum. Yedek takıma. Güzel. Ne iyi yaptınız. Ee, ama benim şartım var. Yani... Yani şart derken bir istek. Ee, şöyle bir teklifim olacak. Acaba diyorum ki kapışsak mı? Çocuklar ne kadar iyi hocaları olduğunu görsünler diye. Olur, seve seve. Değil mi? O zaman buyurun. Çocuklar hadi siz de yerlerinize.
Size güveniyorum hocam.
Çok lazımdı güvenmen sanki. Ben kendim hallederim.
Hadi çocuklar.
İzleyin öğrenin. Rezil edeceğim seni Salih. İnsan içine çıkamayacaksın.
Harikasın.
Cihangir hocam.
Ee, rüzgar var. Ondan oldu.
Hocam burası kapalı mekan.
Kapalı mapalı camları açmışlar. Kapatın şu camları, ok atıyoruz. Rüzgar çıkıyor.
Bu anı ölümsüzleştirmemiz lazım. Artık Salih Hoca geldiğine göre okulda rahatız.
Çek.
Ne oluyor ya?
Hepiniz telefonları çıkarın. Derhal.
Ama hocam neden?
Ne oldu Refika Hanım?
Büyük bir suç işlediler Salih Bey. Onlar ne olduğunu çok iyi biliyor.
Suçu ya ne yaptık biz?
Telefonu hacklediler. İskender'e bir şans vermiştim. Bir seferlik affettim. O şansı size de vereceğim. Bu seferlik yaptığınızın suç olduğunu farkında olmadığınızı varsayacağım. Hah, bu yüzden disipline çıkmanız gerekirken bunu yapmayacağım. Bir ay boyunca okulda akıllı telefon kullanmanızı yasaklayacağım.
Ne?
Evet, ben çabuk çıkarın telefonları. Benim sizi disiplin kuruluna çıkarmadığımı da şükredin. Minik kuşlarım, canlarım, toplayın bakayım telefonları.
Tabii babaanneciğim.
Al bebeğim.
Hocam ya.
İlk kez bu okulda başımıza gelen bir şeyi hak ettik.